Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz kızlar. Bugün sizinle buzdolabı temizleyeceğiz. Nasıl yapacağım bilmiyorum. <laughs> Nasıl çıkacağım ben bu işin içinden. Şimdi suyumu koydum şöyle bir leğene, şöyle. Buzdolabındakileri çıkartacağız sizinle birlikte. Ee, çöp kutumun kapağı neden açık diye sorarsanız, alacak olan varsa almasın. Gördüğünüz gibi bozuldu. Evet. Görünüyor mu? Şimdi ben bunları bir boşaltayım. Burayı biraz hızlandırırım sizin için. Sonra devam edeceğiz. Ay nasıl boşalacak burası? Ay ay ay. Bu arada suyumun içine sadece çamaşır suyu koyacağım. Evet. Evet, şimdi şu üst katı, yani şu ikisini boşalttım. Ben şimdi sizi şöyle bir alacağım. Şöyle bir alacağım. Hatta ben sizi şuraya alayım ya. Çünkü tezgahımda çok bir yer kalmıyor. Tezgahım çok büyük değil. O yüzden ben sizi böyle alacağım. Şu, şurayı bir temizleyelim, yerleştirelim. Ötüyor ya. Yerleştireyim orayı. Ondan sonra tezgahta yer açılsın. Öyle devam edelim. Evet. Evet. Bu arada soracak olanlar olursa benimki Vestel Rustic serisinden buzdolabı. Yani daha yeni aldık. Şöyle bir çamaşır suyu koyacağım. Evet, koydum.
Çok fazla koymadım. Görünüyorum değil mi? Ben şöyle koyayım mı? Önünüze de geçmek istemiyorum çünkü. Boyum da yettiği kadar. Aslında boyum kısa değil de dolap uzun. <laughs> Zaten eşim geçen hafta bir temizlemişti. O yüzden şöyle bir üstün körü geçeceğim. Çünkü öyle bir e, kirlilik, pislik yok zaten, görüyorsunuz. Sürdüğüm an bez bile buz gibi oluyor. Bu arada Ankara'da yağmur var bugün. Sizin orada da var mı bacım? Sıcaklardan bunu almıştık zaten artık. Şuranın jelatinlerini tam sökememişsin hayat. Buradan beni izliyorsun ya, tam sökememişsin bunları. Gene başladık. Bunun ötmemesini bilen var mı? Hani ötmeyecek bir şey var mı yani? Hani eski buzdolaplarında şey var ya. Şurasında bir tuş oluyor, basıyorsun ha kapandı oluyor falan. <laughs> Bizde o yok. Yani balı buzdolabına koyuyorum neden e, diye sorarsanız, çünkü dışarıda olan balıma karıncalar istila etti, evi sardı hatta, öyle söyleyeyim. Zor kurtardık yani, o yüzden mecburum. Buna mecburum. Yoksa ben de o şekilde yapmak istemezdim.
<coughs> İnşallah çok önünüzü kesmiyorumdur ya valla. Zaten onları oraya koyacağız. Tamam. Şimdi şu rafı boşaltıyorum. Geçen pasta yapmıştım. Şu borcama böyle poşet geçirdim. İlk defa yaptım ama güzeldi. Şu kedi dilli olanlar var ya. Onlardan iyiydi yani. Yenir. Şurada e, ne yoğurdu? Bilenler bilir. Süzme yoğurt gibi ama böyle hani ne yoğurdu ya? Torba yoğurdu. Evet. O bu sucuk küflenmiş çöp. Tavuk dönerimiz varmış. Sosisimiz varmış. İncir, incirler olana kadar kalsaydın bari. Yeşillikleri poşetsiz koyarsak böyle zor temizlenir. Dediğim gibi çok bir çamaşır suyu yok yani, az az koydum. Çünkü burada gıdaları sakladığımız için çamaşır suyunu basamazdım. Evet. Zaten çok bir e, kir pislik yok yani. Kocam, thank you. Ağlamasan olmuyor.
Şu çıkarttığım domates salatalıkları da bir poşete koyayım. Öyle buraya bitirelim. Sebze bölümü. Tabii gene birbirine girmiş. Vallahi pazara çıkılır ha bu kadar domates salatalıkla. Kız bu ne? Abi ikinci poşet bak. Eşim her seferinde evde yok diye herhalde bu üçüncü. Şöyle göstereyim. Dördüncü. <laughs> Kimde bu kadar salatalık var? Bacım. Gerçekten pazara çıkayım da satayım bari yani. Hayır, buraya yeni taşındık. Abi evin içi gene biber dolu. Bu ne? Bu da biber. Biber. Domatesler. Gene. İncirler. Bu limonların şaftı kaymış çöp. Biber alma. Alma biber hayatım. Biber alma kocam. Yazık, israf. Bu kadar alma bak. Bu kayınvalidemlerden gelen kabaktı. Kötü olmuş. Yani evde ne eksik ne değil ona bakmadan almış. Ben de zaten pek salata yapan bir insan değilim. Hani daha çok hamur işlerini sevdiğim için. <laughs> Şuramda da uçuk çıkmaya başladı. Ay, oraya da antibiyotikli bir krem sürsem iyi olacak. Bezimizi yıkayalım. Bari salata yapayım da şu domates salatalıklar ziyan zebil olmasın ya. Vallahi. İsraf. Bulan var bulamayan var değil mi? Onları ben değerlendireyim. Hayır, tanıdığım bir komşum da yok ki, daha yeni taşındım ya. Ona vereyim, öyle bir şey de yok.
Fena esiyor rüzgar ha. Bugün börek yapayım mı? Ne diyorsunuz ya? Bir tane yufkam var. Maydanozum da var. Peynir de var. Börek yapabilirim. Yeni gelin böreği yapabilirim. Hemen şunları koyayım, ötme. Çözümleyeceğim ben o işi. Tamam mı? Ötme, dur. Evet. Şimdi bu rafı temizlememe gerek var mı? Yani silebilirim tabii. Sodalara gene arı geldi. Gene arı geldi. Gitti mi? Benim gibi arıdan kaç kişi korkuyor ya? Kaç kişiyiz korkan? Arıdan hiç haz etmiyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Şu an bir yandan da arıyı kontrol ediyorum ha.
Şu an arı nereye kayboldu? Hiçbir fikrim yok. Evet. Şimdi yumurta rafı kaldı. Yumurta rafına hiç dokunmayacağım çünkü ben sakarımdır. Onları aşağı indirmek istemiyorum. Şu rafı alabiliriz. Yumurta rafından kocam sorumlu. <laughs> Abi bunun içinde de ne yapmışız biz buna? Sucuk var. Çikolat var. Var var var. Yani. Lay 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 lay. Birkaç abur cubur sıcaktan erimişti. O yüzden oraya atmıştım onları. Evet. Komple kapatmama gerek mi? Yokmuş ya. Konuşamadım da. Komple kapatmama gerek yokmuş. Ne olacak? Kapattık kaç defa.
Şunu da şuraya koyayım mı? Tamam, onun harici çıkarttıklarım çöp. İyi, çok fazla bir çöpüm çıkmamış buzdolabında. İyi yani. Şurası da e, canım kocam ellerinden öper. E, buzluk rafına zaten girmeyeceğim çünkü buz yani. Şurayı da şöyle. Hatta orayı kurulayım da. Sonra su izi kalıyor. Evet. Evet. Buzdolabı temizliğim tamam kızlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir siz de. Ben bugün konuşamıyorum herhalde ya. Keyifle izlemişsinizdir siz de. Umarım. <laughs> Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.